Bir çokgenin bir iç açısının toplamı üç yüz altmış derecedir. O zaman burası yüz otuz, burası seksen ise ne olur? iki yüz on. doksan eklediğimizde üç yüz. Buraya ne kalmış olacak? altmış kalmış olacak. Doğru cevap C şıkkı. Bütün çokgenlerin bir dış açısı üç yüz altmış dereceydi. O zaman burası yüz otuz, burası ne oldu? iki yüz olmuş oldu. iki yüz altmış. Demek ki şurası ne olacak? yüz olmuş olacak. Dış açı yüz ise iç açımız ne olur? seksen olmuş olur. Alfamız seksen olmuş olacak. Şimdi yan yana çıkan açıortaylar varsa neydi şurası? Alfa eşittir yukarıdakilerin toplamının yarısı olmuş olacak. Yani burası iki yüz ellidir. iki yüz elli ikiye böldüğümüzde yüz yirmi beş olacak. Demek ki alfamız yüz yirmi beş olmuş olacak. Karşı köşegenlerden çıkan açıortaylar varsa eğer şuradaki alfamız ne olur? Bakın şuradaki köşegenlerin farkının yarısı olmuş olacak. O zaman alfa eşittir yüz on eksi yetmiş bölü iki olacak. Bakın burası nedir? kırktır. kırk ikiye böldüğümüzde cevabımız yirmi olmuş olacak. Karşı köşegenlerden çıkan açıortaylar varsa şuradaki açımızı nasıl bulabiliriz? Buna x diyelim. Yani yüz kırk ile sekseni çıkardığımızda ikiye böldüğümüzde bakın şuradaki x açısını bulacağım. Burası nedir? altmıştır. ikiye böldüğümüzde ne olacak? otuz olmuş olacak. Peki bunlar doğrusal olduğu için burası tamamıyla yüz seksen derece olacak. Alfaya buradan yüz elli kalmış olacak. Doğru cevap E şıkkı. A B C eşkenar üçgense bakın şurası ne olur? altmış olmuş olacak. Şimdi burası doksan ise burası kırk beş ise burası da mutlaka kırk beş olmuş olacak. Bakın eşkenar üçgende şunlar, bak şu uzunluklar, şu uzunluklar birbirine eşittir. Burası tamamıyla altmış olacağından dolayı şurası bize neyi verecek? on beşi vermiş olacak. Peki otomatikmen ne olur? Şimdi şurası da şu A C uzunluğuyla D C uzunluğu birbirine eşit olur. Bunun tepe açısı otuz ise bakın yüz seksenden otuz çıkardığımızda burası ne olur? yüz elli olur. ikiye böldüğümüzde bakın yetmiş beş aynı şekilde yetmiş beş şeklinde bulacağız. X'imiz buradan yetmiş beş gelmiş olacak.
Şimdi buradaki açıortaylara isim verelim. Burası A olsun, burası da A olsun. Burası B ise burası da B olmuş olacak. Yani iki A artı iki B artı seksen beş artı yetmiş beş yüz altmış olmuş olacak. Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece. Bunu sağ tarafa aldığımızda iki parantezinde A artı B ifadesi ne olacak? iki yüz olmuş olacak. A artı B buradan ne gelecek? yüz gelmiş olacak. Yani şurası tamamıyla ne olacak? yüz olacak. İç açılar toplamı yüz seksen derece olduğundan dolayı burası da bize neyi verecek? sekseni verecek. Doğru cevap E şıkkı. Şimdi burada A C uzunluğuyla bakın A B uzunluğu ve A D uzunluğu birbirine eşittir. Peki bizden nereye istiyor? Burayı istiyor. Şimdi tepe açısı seksen ise yüz seksenden seksen çıkardığımızda yüzdür. ikiye böldüğümüzde burası elli olacak. Aynı zamanda burası da elli olmuş olacak. Şimdi aynı şekilde şununla bakın A D uzunluğuyla A C uzunluğu eşitse tepe açısı altmış derece olduğundan yüz seksenden altmış çıkardığımızda yüz yirmi ikiye böldüğümüzde bakın burası altmış altmış şeklinde paylaşım olacak. altmış ile ellinin toplamı yüz on olduğu için cevabım D şıkkı olacak. Şimdi buradaki açı ortaylara A diyelim. Burası da A olacak. Buraya da B diyelim. Burası da B olmuş olacak. Doğrusal olduğu için burası ne olacak? yüz seksen eksi iki A olacak. Bakın şurası ise yine yüz seksen eksi iki B olacak. Şimdi dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece olacak. Şimdi yüz yirmi beş ile kırk beşi topladığımızda yüz yetmiş olmuş olacak. Şimdi yüz yetmiş ile üç yüz altmışı toplayalım. Yani şöyle yazalım. üç yüz altmış artı yüz yetmiş eksi iki A eksi iki B eşittir. Yine üç yüz altmış olacak. Bunlar zaten gitti. Şimdi burada şu ifadeyi sağ tarafa aldığımızda iki parantezinde A artı B ifadesi kime eşit? yüz yetmişe eşittir. Şimdi buradan ikiye böldüğümüzde her iki tarafı bakın A artı B ne olmuş olacak? seksen beş olmuş olacak. Şimdi A artı B seksen beş ise şimdi A'nın, B'nin ve alfanın toplamı yüz yirmi beşi vermek zorunda. Biz buna bumerang yöntemi diyoruz. A artı B seksen beş artı alfa eşittir yüz yirmi beş olacak. seksen beşi karşı tarafa gönderdiğimizde bakın yüz yirmi beşten seksen beş çıkardığımızda cevabımız ne olacak? kırk olacak. Yani B şıkkı.
Bir dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derece. Burayı nasıl bulabiliriz? Bakın yüz otuz, yetmiş daha iki yüz, altmış daha iki yüz altmış. Buraya ne kalacak? yüz kalmış olacak. Doğrusaldan burası ne olacak? seksen olacak. Aynı zamanda burası da seksendir. Çünkü bunlar eşittir. seksen, seksen, yüz altmış. Buraya ne kalacak? yirmi kalmış olacak. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi A B ile D C birbirine paralelse U kuralından dolayı birbirine bakan açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Yani burası ne olacak? kırk olmuş olacak. yüz kırk ile kırk birbirine baktığı için yüz seksen derece. altmış artı kırk yüz. yüz seksen olması için buranın ne olması lazım? seksen olması lazım. Bakın burası yüz elli. Tamamının yüz seksen olması için ne olması gerekiyor buraya? otuz olması gerekiyor. Şimdi peki buradan sonra şimdi şurası bakın Z'den dolayı paralel olduğu için nedir? Birbirine eşittir. Yani burası otuz ise burası da otuz olmuş olacak. otuz, otuz daha altmış. Şimdi yüz seksen olması için ne gerekiyor? yüz yirmi gerekiyor. Doğru cevap buradan C şıkkı. Dörtgenin bir iç açısı üç yüz altmış derece. Burayı bulabiliriz. Bakın yetmiş artı seksen yüz elli. Burası iki yüz altmış olacak. Buraya ne kalacak? yüz kalmış olacak. İkiz kenarsa bakın yüz seksenden yüz çıkardığımızda ne kalır? seksen kalır. İki eş parçaya böldüğümüzde kırk şeklinde paylaşım olacak. Burası kırk olmuş olacak. Burası da kırk olmuş olacak. Bakın şurası doğrusal olduğu için yüz seksenden kırk çıkardığımızda bize x'i yüz kırk olarak vermiş olacak.